Merhaba sevgili arkadaşlar. Erdemli Kargıpınarı köyüne geldik. Köydeyiz fakat görüyorsunuz arkada büyük bir şehir var. Artık Yörükler şehri taşımışlar. Fakat güzel bir müze var. Orada Yörükler kültürünü yaşatanlar var. Bir ekip bizi bekliyor. Hem türküler dinleyeceğiz hem de güzel sohbetlerimiz olacak. Haydi hep beraber dinleyelim. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi güzel bir çadırın içine girdik. Fakat e, burası bir müze. Yanımda çok değerli arkadaşlarımız var. Yörüklerle beraberiz. Fakat bu müzenin kuruluş hepsi e, bizim amcamıza bağlı. Amca, sizi tanıyalım önce.
Ben Erdemli Kargıpınarı kasabasındayım. Bu müzenin kurucusu ve başkanıyım.
Ne zaman başladı?
Bu müze bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurduk. Gayemiz tükenmekte olan yörük kültürünün, yani örf ve adetlerimizin e, devam etmesi, bizden sonraki gelen nesillerin ve bir şeyler bırakmak için yaşatmaya çalışıyoruz.
Yörükler artık eskisi gibi çadırlarda gezmiyorlar.
Evet.
Şimdi modern binalar var. Ee, tabii siz bu kültürü yaşatmaya çalışıyorsunuz.
Tabii. Evet, mecburen e, yerleşik düzene geçildi. Pek az bir yörük kaldı. Onlar da yerleşik düzene geçmek için yer tespitindeler.
Ne zamana kadar çadırlarda kaldınız siz?
Ben bin dokuz yüz altmış yılına kadar çadırda kaldım. E, ondan sonra Kargıpınar, Erdemli Kargıpınar'ına yerleşik düzene geç, geçmek mecburiyetinde kaldık.
Ve artık bu sizin sembol aletler kullandığınız e, işte çadırlar, e, el şeyleri hepsi burada müzede top, topladınız.
Evet. Evet.
Çok güzel.
Evet.
Harika. Biz yaylalara giderken e, bir tane çoban gördük. Keçiler gezdiriyordu. Ben de hemen bir şeyler sormak istiyordum ona. Daldık. Dedik abi şimdi sizden bir parça istiyoruz. Ya şarkı söyleyeceksin ya kaval çalacaksın. Hiçbir şey yok. Ne kaval yok ne melodi yok. Sen şimdi sen kaval çalıyorsun. Bu bunu nereden öğrendin? Hatta hatta o o yol diyeyim o dağdaki çobana biraz ders vermen lazım.
Ben de davar güttüğüm için şimdi o nasıl yörükse yörük dediğin kaval çalar. Ben de bundan birkaç sene önce bıraktım ama ben kavalımı bırakmıyorum ve hatta
Ha, eskiden çobanlık yaptın.
evet çalarım.
Kaç sene yaptınız mesela?
yirmi yirmi beş sene daha evet çobancılık yaptım.
Bu bu dağları bayağı gezmişsin yani.
Hep cebimde taşırdım kavalımı. Kırıldığı zaman üzülürdüm.
Efendim sizi sizi tanıyalım.
Efendim beni burada Aşık lakabıyla tanırlar. Aslen ismim Cumali Efe'dir. Aşık olmama da işte hemen hazır cevaplı, doğaçlama olarak gördüğüm bir şeye duygulanırım. Hemen anında bir şey, ona bir dörtlük yaparım.
O zaman sıkıştıracağım sizi bak şimdi.
<laughs> Buyurun.
Ben daha Erdemli'ye e, az kaldım. Yeni geldim. Siz beni tanımıyorsunuz. Benim Paul. Bana bir şeyler söyler misiniz?
Sarıdır saçların, ince kaşların, gitarın işler mi hayal düşlerin? Geldin Erdemli'ye, neredir yerin? Sarıdır saçların, nedir düşlerin? Elinde mikrofon soru sorarsın. Ora bura girer neyi ararsın? Ben Türkmenim desem beni kınarsın. Siz de buralara hoşça geldiniz, hoşça geldiniz.
Evet Murat, seni tanıyalım biraz.
Murat Akyol, Mersin Erdemli ilçesinde doğdum. Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümü mezunuyum. Ee, Yörük müzikleri hakkında e, araştırmalar yaptım okurken. E, Yörük kültürü, Yörük müzikleri, Yörük müziklerinde kullanılan enstrümanlar hakkında e, araştırmalar yaptım.
Peki ne ne türlü sazlar kullanmışlar? Hala, ve hala kullanıyorlar tabii.
Hala kullanılan e, genelde ağırlık olarak çoban e, kavalı, e, Erdemli civarlarında, Mersin civarlarında çoban kavalı, e, dilsiz kaval e, kullanılmakta.
Evet kardeşlerimiz, abilerimiz, çok teşekkür ederiz vakit verdiğiniz için. Bu güzel sizin sayenizde efendim bu güzel kültürü yaşatıyorsunuz.
Sağ olun. Siz de gelip bizim yörük çadırımızın içine oturup bu programı bizlere bahşettiğiniz için bize teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İnşallah tekrar yine bekleriz.
Sağ ol, iyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bizim yollarımız devam. Fakat gitmeden önce hep beraber güzel bir yörük türküsünü çalalım mı?
Evet.
Ondan sonra yollarımız zaten akar. Yollardayız.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban.
Evet sevgili arkadaşlar, bu hafta Akdeniz'deydik. Mersin, Erdemli. Burada tabii ağırlık yörükler çektik ve onlardan çok güzel türküler dinledik. Görüyoruz ki günümüzdeki yörükler tabii çadırlardan artık binalara yavaş yavaş yerleşmeye başladılar. Fakat bunu dikkat ettim. Hem büyükler hem de gençleriniz bu çok güzel kültürü yaşatmaya çalışıyorlar. Bizden bu kadar arkadaşlar. Haftaya kadar kendinize iyi bakın. Fakat müzik ve yol at habertürk nokta com unutmayın. Bir de Facebook'larımız var. Paul Dwyer veyahut da Andy Paul. Oradan takip edersiniz. Bu parça Akdeniz, dalgalar, Toros Dağları. Sen de gelsen Akdeniz'e.
Bir gemi kalkar limandan, içinde ben, yolum Akdeniz. Rüzgar ve dalgalarla başka yerlere, zamanlara. Her şeyi geride bırakıp yeni bir dünya kurmaya. Ama güzel yüzün hep aklımda. Boşluğunu taşıyorum içinde. Sen de gelsen, beni sevsen sevsen, bana ümit versen, bir kez denesen. Sen de gelsen, beni sevsen sevsen, yine beni seçsen, son kez denesen. Sen de gelsen, beni sevsen sevsen, bana ümit versen, bir kez denesen. Sen de gelsen, beni sevsen sevsen, yine beni seçsen, son kez denesen.